TEK Plus kanalından hepinize merhaba. Ben Ferhat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Amazon JP'den 22.000 yene aldığımız, Japon yeni olarak aldığımız bisikletin kutu açılımını yapacağız. Türk lirası olarak 1500 TL tekabül ediyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biz geçen pazar burada araştırdık. Bir tane almaya karar verdik. Burada satanlar ikinci el fiyatları 23.000 yenden başlıyor. 70.000 yene kadar ikinci eli var aynı bisikletin. Sadece markası farklı. Sıfırı ise 77 yani 50 binle örnek veriyorum 300 bine kadar bisiklet var. Aynı bisiklet. Bizim aldığımız bisiklet dediğim gibi Amazon JP'den aldık. Vergisi dahil 22.000 yen. Şimdi bisiklet arkadaşlar size ön bilgi olarak söyleyeyim. Gayet başarılı bir bisiklet. Siz de videoyu izlerseniz sonuna kadar her şeyin farkında olacaksınız. Öncelikle çok güzel kutu muhafaza edilmiş. Gayet başarılı bir şekilde kutuyu muhafaza etmişler ve 2 günde kargo eve kadar geliyor. Parasını biz kredi kartından ödediğimiz için para ödemedik ama istiyorsan parasını evde de ödeyebiliyorsun. Bisikletimiz arkadaşlar kutu açılımında her şeyi size teker teker tanıtacağım ve nasıl bir bisiklet olduğuna siz karar verin. Şimdi arkadaşlar videoyu sesi sonradan ekleyeceğim. Bir hata bir kusur olursa kusura bakmayın ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bu YouTube kanalına pek fazla video yükleyemiyorum. Hatta şöyle yani başka videoları izlediğimizde adam 3000 yenlik bir PUBG kutu açılışının videosunu çekip atıyor. Ben dün 10.000 UC yükleyerek Scarlet, yeni gelen Scarlet'in kutu açılımını yaptım ve her şey çıktı. Ama şey yapmadım, eklemedim. Kutu açılımını yaptım ve yani her şeyi çıkarmama rağmen video çekme gereği duymadım. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi sizin de farklı bulabileceğiniz ürünlerin genellikle videosunu çekiyorum. Hem fiyat hem performans odaklı. Türkiye'de 1,5 milyarlık bisiklete biner miydin? Videonun altına yorum yaparak sen de bunu bize öğretebilirsin. İçinde bir kit var arkadaşlar. Bu kitte pedaller, çok amaçlı anahtar ve alyan anahtarı bizi karşılayacak. Ayrıyeten bir adet kullanma kılavuzu. İçinde de evraklar, yani bisikletin senin olduğuna dair evraklar var. Burada polis yakaladığında onu şey yapabiliyor. Bize söyleyebiliyor.
Evrak soruyorlar. Bir adet hediye olarak yani 2000 yenlik 120 TL'lik, pardon 150 TL'lik bize bir hediye kilit göndermişler ve ışık göndermişler. Başka da bir hediye yok. Yıldız Tornavida Alyan anahtarı ile birlikte geldi. Şimdi bir yandan da bisikletin kurulumuna. Bisiklet benim değil, kardeşimin. Yani şu an kurulumunu yapan kişinin bisikleti. Biz de kutu açılımını yaptık. Evraklara isim soyisim adresini yazıyorsun. Dikkat ederseniz Japonca geldi. Ben size videonun ilerleyen kısmında yazmış mıyım bilmiyorum, gösterdim mi hatırlamıyorum da Japonca geldi. Gayet yani yatay boynuzlu olan bir bisiklet ve gerçekten çok havalı duruyor. Yani daha kurarken bile biz bunu fark ettik. Çok ağır bir bisiklet değil. Bu arkadaşlar dağ bisikleti vardı. Bu spor bisikleti olarak geçiyor. Model olarak sanırım o. Yaklaşık kurulumu 20 dakika sürdü ve ben videoyu biraz kırptım, biraz hızlandırdım diye daha uyguna yapabilelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayar, pardon özür dilerim. Bisiklet bizi epey uğraştırdı. Daha önce burada bisiklet biz alıyorduk. Normalde benim de bisikletim var. Almamızın sebebi işe bisikletle gidip gelmemizden dolayı bisiklet her işimizde bize lazım oluyor. Şöyle söyleyeyim, 22.000 yen 1500 TL Japonya'ya göre, Japonya'da yaşıyorum. Fazla bir paramı yani 2 gün çalışmayla daha fazlasını kazanıyorsun. Yani bisikleti rahat alabilirsin. Şimdi Türkiye'de 1500 TL'lik bir bisiklet alır mısın? Bilmiyorum. Ben olsaydım alamazdım. Yalan söylemeyeyim. Çünkü Türkiye'de en fazla alacağım bisiklet dersin 200 TL vereyim. 200 TL vereyim dersin. Ama bizim burada yani Japonya'da 22.000 yen veriyorsun ve 2 günlük çalışmayla bu bisikleti alabiliyorsun. Türkiye'de yani 200 TL diyelim. 200 TL'yi kaç günde kazanıyorsun? Ona göre verebilir misin, vermez misin? Buna videoda yorum yapabilirsin. Belirtebilirsin daha doğrusu. Umarım bu videomuz izlenme olarak biraz yükselir ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Bu kanal dediğim gibi Türkiye şartlarında 200 TL yani gerçekten Yani durumu pek fazla iyi olmayanlar için iyi bir para. Şöyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar alım gücü olarak yani istediğin her şeyi alabilirsin. İstediğin 200 TL fazla bir para. Gerçekten de çok fazla bir para. Bisikletin boynuzlarını takıyoruz. Pardon, bisikletin direksiyonunu monte ediyoruz. Frenler, vitesler zaten monte edilmiş şekilde geldi ve ön lastiğini monte edeceğiz. Ön lastiği vidaları zaten takılı. Bir aparat vermişler arkadaşlar ön lastik için. Ön lastiğin mil olarak arkadaşlar yaklaşık 4 milim 5 milimlik bir tane mil vermişler ve onunla bir sabitliyoruz. O da yani kurulumu çok basit olan bir bisiklet. Çok da yani başarılı. Ben pazar günü dediğim gibi baktığım bisikletçilerden onlara binaen hem sıfır olması hem de gayet büyük bir bisiklet olması. Yani bana göre başarılı bir bisiklet. Lastik kalınlığı 2,5 milimetre. Pardon yani 2,5 santim. Ön lastik ve arka lastik frenler hem boynuzların olduğu bölümde var hem de direksiyonu tuttuğum bölümde var. Aynı şekilde viteste biraz sonra göstereceğim gibi videoda, çünkü size göstereceğim bunu tam olarak şey yapmanız için. Hediye olarak da arkadaşlar şimdi koltuğu takacağız. 2 adet de hediye göndermişler. Hediyeler fiyatları biraz yani 120-150 milyonluk 150 TL'lik bir adet kilit göndermişler ve bir adet yani fener göndermişler. Çok önemli mi? Gece karanlığında zorunlu olduğu için burada takılması gerekiyor. Pedaller arkadaşlar Türkiye'de yani kullandığın yani sıktığın pedal senin sağına düşüyorsa sağa göre çeviriyorsun. Aksine diğer tarafaysa aynı yine sağa göre çeviriyorsun. Ama bu öyle değil. Burada zaten belirlemiş. Çok yani o da bizi uğraştırdı. Hatta bir ara yani sıkıntılı bir pedal diye tahmin ettik. Bisikletin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdi bisiklet daha rahat görebiliyorsunuz.
Başarılı bir bisiklet. Yani görüntü olarak da gayet güzel duran bir bisiklet. Şimdi burada bizi uğraştırdı arkadaşlar bisiklet. Şimdi size yakından göstereceğim sıkıntının neden kaynaklandığını ve pedali neye takamadığımızı siz de daha iyi bir şekilde görebileceksiniz. Gördüğünüz gibi kardeşim sağa doğru çeviriyor. Normalde bizim de yapmamız gereken o. Yani biz de sağa göre çevirirdik ama sağa göre çevirip çevirip sonunda yapamayacak. Biz de bunun için aksine sola doğru çevireceğiz. Bakın arkadaşlar, şu ok işaretini görüyorsunuz L yazan yerde. Biz tersine doğru çeviriyorduk. Bisikletimiz yani biraz odayı mahvettik ama gayet fiyatına göre çok güzel bir bisiklet çıktı. Çünkü videonun başında size bahsettim. Türkiye şartlarında bu bisikleti 1500 TL verir miydin? Videoda bunu belirtebilirsin. Kanalıma abone olarak bana gerçekten destek olabilirsin. Videolarımızı beğenin arkadaşlar. Solda LH var ve 7 vitesli bir bisiklet. 7 en sertte ve L'de en sert değil, sertin ortasında frenlerimiz var arkadaşlar. Boynuzlar.